Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Geçen hafta video girmeyelim dedik. Çünkü biliyorsunuz İzmir'de, bizim memleketimizde çok üzücü olaylar yaşandı. Bütün İzmirlilere buradan geçmiş olsun diyoruz. Umarız bunun sorumluları bulunur. Ben İstanbul'dayım, Erhan İzmir'de, benim ailem İzmir'de. Aileme de çok geçmiş olsun diyorum buradan. Sizleri çok seviyorum, umarım çok daha güzel günler yaşarız beraber. Devam. İçeriklerimiz arasına ilk kez bir gerilim ekleyeceğiz. Heyecanlıyız. En çok istek alan filmlerden biriydi ve biz sinema kanalının olmazsa olmazıydı. Sözümüzü tutuyoruz ve Kuzuların Sessizliği üçlemesinin ilk filmini anlatıyoruz. İyi seyirler. Böyle ergen odası gibi kurdum burayı biliyorsun. Küçücük evde kendime oda yaptım. Pandemide de çalıştım ettim. 40 videoya yaklaştı filan. Kendi imkanlarımla bazı videolarda işte dekor, renk, kostüm filan yaptım.
Evet hatırlıyorum. Ceketler giydin, gözlükler taktın, takım elbise.
Aynen.
Nolan bölümünde takım elbise yaptın kendine.
Evdeki bütün giyilecek şeyleri bitirdim. Ama bu bölüm için, Kuzuların Sessizliği için bir aksesuar tasarımım var. Yapayım mı?
Yap, bekliyorum. <laughs> Bu kadar mı? <laughs> Düşük bütçeli kuzuların sessizliği oldu biraz.
Isıramıyorsun. Ya.
Demir şeyler olması gerekmiyor mu? Parmaklıklar bilmem neler.
Çekim konusunda her zaman hazırlıklı olacaksın. Her şeyin yedeği olacak. Her ihtimale hazırlıklı olacaksın.
Evet.
Ben her ihtimale hazırlıklıyım. Abi.
Ne o? Vantilatör teli mi? Ne o?
Nasıl?
Güzel. Bir de yap böyle. <laughs>
Allah aşkına biri şu kanala <laughs> sponsor olsun ya. Ya çok şey istemiyorum. Bana bir ağızlık alın bu bölüm. Bir tane ceket, bir tane bilmem ne, bir renk ya.
Bir sonraki bölümde sana sürprizlerim var.
Hadi canım.
Bekle ve gör.
Seyircimiz de beklesin mi?
Beklesinler.
Ne? Hadi hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Devam. Her şeyin başlangıcı yine bir yazardı. Ben de hayatımda ilk kez Bilmemen Ayıp sinema vesilesiyle yazmaya başladım. Benimki edebi metinler arasında devede kulak kalır ama bu deneyim bile bir yazarın neler yaşadığını anlamak için yetiyor arkadaşlar. Tüm yazarlara, kreatiflere selamlar. Thomas Harris 1988'de filmin çekilmesinden sadece 3 yıl önce Kuzuların Sessizliği romanını piyasaya sürmüştü. Kitap büyük başarı elde etmiş, bir yandan da homofobi ve transfobi içerdiği gerekçesiyle eleştirilmişti. Spoiler geliyor. Katil Buffalo Bill bir kadın bedenine sahip olmak istiyordu ve bunun için cinayetler işliyordu. Psikolojik sorunları olan bir karakterdi. Hannibal Lecter da doktor olduğu için onun psikolojisini analiz ediyordu. Tüm bu parçalar birleştiğinde eleştiren kesime göre translık psikolojik bir hastalıktır sonucu çıkarılıyordu. Bir kesimde tüm zamanların en iyi psikolojik gerilim eserini okuduğunu düşünüyordu. Her görüşe saygımız var gibi klasik bir laf etmeyeceğim. Yaklaşımlar ortada. Bunları çok basit kaynaklardan, Wikipedia'dan, IMDb'den falan buluyorum. Bizim işimiz onları size aktarmak. Ben şahsen karşıt görüşte olduğum insanları anlamaya çalışıyorum. Devam. Bu roman Harris'in Hannibal Lecter serisinin bir parçasıydı. Seri 2020 itibariyle 4 romandan oluşuyor.
Kızıl Ejder, Kuzuların Sessizliği, Hannibal ve Hannibal Rising. Yani Hannibal yükseliyor. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Yazar Harris filmi izlememiş arkadaşlar. Başka şeyler yazarken onu etkileyeceğinden çekiniyormuş. Gerçekte yaşanmış bir olay olan profesör unvanlı bir seri katilin başka bir davada ajanlara yardım etmesi de hikayenin esin kaynaklarından biriydi. 81'de serinin ilk romanı Red Dragon yani Kızıl Ejder ismiyle basılmıştı. O da 86'da Manhunter ismiyle sinemaya uyarlandı. Çok bilinen Anthony Hopkins'li film serilerinin Kızıl Ejder'i de 2002'de gelecekti. Manhunter'da yabana atılacak bir film değil. Michael Mann çekmiş. Fakat gişede batmış. Anthony Hopkins'li Hannibal serisinin 3 film olması ve Manhunter'dan çok daha fazla bilinmesi de doğrudan gişe başarısıyla bağlantılıdır diye düşünüyorum. Yani Michael Mann'in filmi tutsaydı devam filmlerinde o çekerdi ve bugün bambaşka Hannibal filmlerinden bahsederdik arkadaşlar. Manhunter 15 milyon dolara çekilip gişede 10 milyonu geçemezken Kuzuların Sessizliği 19 milyona çekilip 270 milyonun üstünde gişe yapmış. Bütün o büyülü atmosferin ötesinde dev gibi bir sinema endüstrisi var. Ve tutmayan projenin devam filmi, istisnaları ayrı tutuyorum, çekilmez. İlk filmi tutmayıp ikincisi çekilen ve ikincisi de çok tutan bildiğiniz filmler varsa yorumlara bekleriz. Devam. Serinin ikinci kitabı Kuzuların Sessizliği de 88'de yayımlandı. Yani Anthony Hopkins'in serinin ilk filmi hikayeye göre ikinci sıradaydı. Romanın film haklarında Orion Pictures ve Gene Hackman ortaklaşa satın aldı. Hackman filmde Crawford veya Hannibal rolünü oynayacaktı. Ve sürecin yürütücüsü büyük ihtimalle de yönetmeni olacaktı. 500 bin dolar ödediler. Kuzuların Sessizliğini aldılar. Fakat Hannibal Lecter'ın isim hakları 86'da Manhunter'ı çeken yapımcının elindeydi. Onunla bağlantıya geçtiklerinde şu cevabı aldılar. Zaten Manhunter'ı batırdık. Yolunuz açık olsun. Hannibal'ın isim hakları size hediyem olsun. Evet, bildiğiniz Hannibal Lecter'ın isim hakları yeni yapımcısına bedavaya devroldu.
Alın bu Hannibal'lar, ne yaparsanız yapın demiş adam.
Al ya al abi, biz battık ya orada falan filan diye.
Abi, bak şey geldi aklıma. Hemen etkileşime koşayım mı? Geçen sefer de
Hemen hemen lütfen. Etkileşimlerin prensi diye sana böyle trailer şey yapacağım.
Keanu Reeves şeyinde çok dehşet sahneler yazdılar abi. Keanu Reeves videosunun altında gördün mü?
Oo, aynen midemiz kalktı, teşekkür ederiz arkadaşlar, çok sağ olun.
Şimdi burada da şöyle bir ilginç şey aklıma takıldı. Süper kahraman olmayan ama Hannibal Lecter gibi de böyle hani artık markalaşmış film karakterleri kim var acaba?
Fight Club'ın var sanki action figürleri falan şeyin, Brad Pitt'in filan.
Tyler Durden mesela, evet o da güzel bir örnek mesela. Neyse yazsınlar bakalım.
Evet, bekliyoruz. Yorumlarda görüşelim. Etkileşimlerin prensine teşekkür ediyoruz. Devam. Kitabın senaryo çevrilmesi için de Ted Tolley ile görüşmeler yapıldı ve anlaşma sağlandı. Tolley daha önce kitabı okuyup çok beğenmiş, yazarı ile iletişime geçmişti. Elinde kitabın özel bir kopyası bulunuyordu. Yazım süreci devam ederken Gene Hackman projeden ayrılmak istediğini, yanlış bir yatırım olarak gördüğünü belirtti. Hikayeyi fazla vahşi buluyordu. Kendini Mississippi Burning filminde izledikten sonra vazgeçmişti. Bunun üzerine bir daha ya da bir süreliğine vahşetli film yapmaması gerektiğini düşünüyordu.
Stüdyo proje ortağının ayrılmasını sorun etmedi ve senariste sen devam et abi dedi. Ardından yönetmen arayışına girdiler. Yönetmen Jonathan Demme'le anlaştılar. Jonathan romanı okudu ve sözleşmeye imzayı bastı. Bu küçük aksamaların ardından hazırlıklar tam gaz devam ediyordu. Oyuncu görüşmeleri başlamıştı. Starling için en başta Jodie Foster düşünülmüş, daha yeni Oscar aldığı için karar değiştirilmişti. Michelle Pfeiffer'a teklif götürüldü. Pfeiffer çok para istedi. Meg Ryan'la görüştüler. O da oynamam dedi. Aynı Gene Hackman gibi hikayeyi sert bulmuştu. Başımıza iş almayalım. Yamyam adamın hikayesi muhafazakar Amerikan halkı için bıçak sırtı bir konu diyorlardı. Amerika muhafazakar mı ya dediğinizi duyar gibiyim. Uzun uzadıya bu konuya giremeyeceğim. Çok da müthiş bir bilgim yok tabi ama muhafazakarlığın temel yapı taşlarından aile, din ve devletin Hollywood'daki temsillerini biraz düşünürseniz sizin de bana katılacağınızı düşünüyorum. Konumuza dönelim. Teklifler bir bir geri çevrilince rota yine Jodie Foster'a dönmüştü. Foster da önceden romanı okumuş, rolüne heyecanla yaklaşıyordu. Hatta romanın haklarını almayı bile düşünmüştü. El sıkışıp anlaştılar. Gene Hackman ekipten ayrılınca Crawford rolü için de arayışa girdiler. Scott Glenn imzayı attıktan sonra rol için hazırlık yapmaya başladı. Bu süreçte tecavüzcü seri katillerin itiraflarının yer aldığı kasetleri dinledi. 16 yaşındaki bir kıza yapılanları hem de birinci ağızdan duyduğunda ağlamaya başlamıştı. Ölüm cezası ile ilgili fikrim değişti diyecekti. Ve dinlediği o kayıtları asla unutamayacaktı. Sıra geldi Hannibal Lecter'a. Yönetmen Sean Connery'i önermiş fakat Connery olmaz demişti. Fil Adam'daki performansını da göz önünde bulundurarak bu rolde iyi olur dedikleri Anthony Hopkins'le irtibata geçtiler. Londra'daki menajeri senaryoyu Hopkins'e ilk gönderdiğinde kuzulu muzulu ismine bakıp filmi çocuk filmi sanmıştı. Al Pacino, Robert De Niro, Dustin Hoffman hatta Daniel Day-Lewis de düşünülen isimler arasındaydı. Hopkins'le anlaşma sürecinde şöyle bir konuşma geçti. Yönetmen, "Fil Adam'da seni gördüm, beğendim" dedi. Hopkins de fakat oradaki rolüm iyi adamdı ya diye cevap verdi. Yönetmen de durur mu? Yapıştırdı cevabı. Lecter de iyi bir insan. Sadece deli bir aklın içine hapsolmuş.
Vay. Sağlam bağlamış.
İyi insan dediği bir kadının ciğerini yiyip şarap <laughs> içiyor falan.
Gardiyanlara yaptıkları da fenaydı.
Of of.
Adamın suratını yemeler falan bilmem ne.
Abi onu orada iki kişi niye bırakıyorlar ya? Ben yeni izledim filmi. Önceden izlediğim zaman rahatsız etmemişti. Aşağıda ordu bekliyor. 3 kat 4 kat yukarıda koskoca şey Hannibal Lecter. Aşırı tehlikeli bir suçlu. Aşağıda herkes böyle duruyor böyle saf saf polisler. İki tane de yanında var falan. Olur mu öyle şey ya?
Abi evet ama yine de yani o sahnedeki dinginlik ve gerilim ve vahşet çok az filmde var ya. Bir American Psycho'da da var bak öyle ona benzer sahneler ama buradaki tabii ilk defa izlediğimiz için çok değişik gelmişti bize.
Aynen. Az önce sığ bir yorum yaptıktan sonra şunu da eklemek isterim. Bence de öyle polisin iki tane olması falan filan bunlar çok küçük kalıyor yani. Sahne estetik anlamda, his anlamında, atmosfer anlamında çok iyiydi yani. Ben hala izledim işte, çok iyi. 91'den günümüze hesap yapayım mı sana? 19 sene.
<laughs> Devam. Hannibal Lecter tarihe geçti diyebiliriz. Anthony Hopkins'in büyük yeteneğinin ardında yoğun bir çalışma da gizliydi. Hapishaneleri ziyaret etmiş, seri katillerle görüşmüş, mahkemede yaptıkları itirafları dinlemişti. Bir arkadaşının konuşurken gözlerini çok az kırpmasından, dolayısıyla sinir bozucu bakışlarının olmasından, etrafındakileri germesinden etkilenmiş. Bunu karakterinin bir parçası yapmıştı. Dikkatli bakarsanız Hannibal gözlerini pek kırpmıyordu. Anthony Hopkins bunu özellikle yapmıştı. Lecter sadece özel anlarda gözünü kırpsın, aynı kertenkele gibi olsun istiyordu. Nefes alışverişleriyle, nefes alırken çıkardığı sinir bozucu seslerle, vurguları ve bakışlarıyla bana göre çok çok iyi bir performanstı. Filmin tasarım sürecinde de aktifti. Hannibal Lecter'ın kafeste tutulduğu şu bölümde beyaz giysin demişti. Yönetmen ve kostüm tasarımcısı fikir alışverişi yaptılar ve nakil esnasında bir tutuklu gibi turuncu üniforma, korkunç cinayetler işleyeceği şu bölümde de beyaz kostüm giydirdiler. Hannibal Lecter'ın doktor olması üzerinden bir gerilim yaratan bu dokunuş, beyazın üzerinde kan lekelerini daha görünür kıldı. Ve tüm bu tasarımın başlangıcı da Anthony Hopkins'in dişçiden korkmasıydı. İşte oyunculuk böyle şizofrenik bir iş arkadaşlar. Dişçiden korkan bir adam Hannibal Lecter oynayabiliyor. 2 saatlik filmde yalnızca 20 dakika civarı göründü ve bu vesileyle bir rekora imza attı. Oscar'lı erkek oyuncular arasında en az görünüp Oscar'ı alan oyuncu olmuştu. 1958'de David Niven'ın 24 dakikalık rekorunu kırmıştı. Film çekilirken 50'li yaşların ortasında olan deneyimli oyuncu Hollywood piyasasında büyük ses getirdi. Artık İngiltere ve Amerika'da yaptığı televizyon işleri, tiyatro oyunlarının, filmlerinin önüne çok daha büyük bir prodüksiyon geçecekti. Kendisi öyle bir oyuncu ki Hannibal Lecter'la midenizi kaldıracak, The World's Fastest Indian'la da kalplerinizi kazanacak bir performansa sahip. Bu vesilede önermiş olalım. Çok tatlı filmdir, bayılırım, motorcu filmidir. Jodie Foster da rolüne iyi hazırlanmıştı. Gerçek bir FBI ajanıyla günlerce takılmış, rolüne dair tüyolar almıştı. Arabanın başında ağlaması da bunlardan biriymiş. Gerçek ajan, gün içinde çelik gibi olduğum, sonra arabanın içinde oturup sinir boşalması yaşadığım anlar çoktur demiş. Katil rolü içinde Ted Levin'le anlaştılar. Rolüne hazırlık için seri katillerin gerçek hikayelerini okudu. Bu okumalar bayağı canını sıkmıştı. Trans bireylerin takıldığı barlara gidip oradaki insanlarla sohbet etti. Fikir danıştı. Aslında film Starling'in uyuşturucu baskınıyla açılıyordu. Jodie Foster yönetmenle konuşup bu daha önce çok yapıldı, farklı bir giriş yapalım dedi. Starling'in koştuğu şu sahneler böylece tasarlanmış oldu. Karakterin koşması filme sembolik anlamda büyük katkı sağlamıştı. Bir yandan da Hopkins'le karşılıklı oynuyordu. Foster o dönem genç ve deneyimsiz görünse de Oscar'lı ve tecrübeli bir oyuncuydu. Ona rağmen Hopkins'le karşılıklı sahnelerinde korktuğunu söylüyordu. Filmin birçok sahnesi akıllara kazındı belki ama Lecter'la Starling'in şu ilk karşılaşmasının yeri başkaydı. Romanda parmaklıklar ve naylon bir ağ ikisini ayırıyordu. Yönetmen aralarında kurulacak ilişki yönünden bu seçimi zorlayıcı bulmuştu. Dekor tasarımcısı da cam fikriyle geldi. Diğer hastalar parmaklık ardındayken Lecter'ın cam arkasında olması da böylece gerçekleşti. Anthony Hopkins bu sahnede doğaçlama bir şekilde güneyli aksanı yapmaya başlamıştı. Filmi altyazılı izleyenler bilir. Hopkins'in tonlamaları, ses kullanımı dillere destandır. Sırf konuşması bile insana korku salıyordu. Jodie Foster da bu sahnenin çekimlerinden etkilenmiş, daha sonra gidip Anthony abi çok teşekkür ederim demişti. Filmin doğal görünmesi için gerçek FBI ajanlarından oluşan bir ekipten destek aldılar. Oyuncular FBI sınıflarındaki eğitimlere bile katılmışlar. FBI de bu filmi kadın ajanların FBI'de çalışmak istemesi, özenmesi için bir fırsat olarak gördü. Devam. Tarihe geçen maskenin üretimini de buz hokeyleri maskeleri yapan Ed Cubberley yapmış.
Hocam bu FBI muhabbetiyle ilgili ben böyle bir belgeselde bir şey duymuştum. O da şöyle. Bu filmden sonra hakikaten FBI bu seri katillerin konuşturulması için, yani çözülmesi için daha fazla kadın ajan kullanmaya başlamış ve bu konuda başarılı olmuşlar abi. Şüpheliyle ajan arasındaki oluşabilecek o duygusal bağın, yani illa sevgiden bahsetmiyorum, o bir bağ yani, suçlunun çözülmesinde çok daha etkili olacağını ikna olmuşlar ve bunu aktif olarak gerçek hayatta da kullanmışlar ve başarılı olmuşlar abi.
Hı. Abi pozitif ayrımcılık yapmak gerekirse düşünsene sen ben takıldığımız zaman yaptığımız muhabbet düşün. Hani eşinle, bir kadınla ya da kadın arkadaşlarının olduğu bir ortamda yaptığın muhabbet düşün. <laughs> Falan yaparken erkek erkek.
Evet.
Kadınlar varken çok daha derinlikli, çok daha hani şey nitelikli sohbetler ediyorsun. Tabii bu bizimle de alakalı olabilir. Biz çok dangoz tipler olabiliriz, bilemiyorum ama. <laughs> Devam. Yönetmenlik açısından da iddialı hareketler söz konusuydu. Jonathan Demme'in, Jonathan Demme'in artık neyse arkadaşlar yani kusura bakmayın. Bir daha Hannibal kadar bilinen bir şey olmadı. Onun setlerine gidenler, galalarda görenler arkasını döndüğünde şu sözleri birbirlerine fısıldayacaklardır. Şuradaki adamı görüyor musun? O işte bak o Hannibal'ın yönetmeni. Jonathan Demme hakkında çok fazla bilgim yok. Hatta adını bile büyük ihtimalle yanlış söylüyorum. Fakat Kuzuların Sessizliği için yaptığı manevrada hiç fena değildi. Yönetmenliğin en önemli yapı taşlarından biri kamerayı nereye konumlandırdığınızdır diyebilirim. Bu kararlar büyük ölçüde yönetmen ve görüntü yönetmeninin tasarrufunda. Kabaca özetlemek gerekirse kamerayı alta konumlandırırsanız karakteri yüceltir, üste konumlandırırsanız ezersiniz. Geniş bir plan içinde küçücük bırakırsanız yalnızlığını, yüzüne yaklaştıkça da hislerini algılarsınız. Yani kameranın nerede durduğu, yönetmen başta olmak üzere filmin kreatif kadrosunun duruşu ve bakış açısını da gösteriyor. Bu filmde yönetmenimiz Ajan Starling'le konuşan karakterlerin kameraya bakmasını istemişti. Böylece kuzuların sessizliğini Starling'in gözünden görmemizi istiyordu. Erkek polislerin onu küçümser ve kabullenmeyen bakışları, Hannibal ile karşılaştığında yaşadığı gerilim şu gördüğünüz planlarla seyirciye de yaşatılmak isteniyordu. Bu vesileyle seyircinin Starling'i anlaması, empati kurması hedefleniyordu. Starling'i gördüğümüz planlarda ise genelde ajanımız başka bir yöne bakıyordu. Mevzu Starling'in nereye baktığıydı ve bizim onu nasıl gördüğümüzdü. Alın bu bilgileri ne yaparsanız yapın, filme adını veren kuzuların sessizliği hikayesini anlattığı şu kısımda bir kuzu kurtarabilseydim dedikten hemen sonra arkadan çat diye bir ses geliyordu. Aslında saçma bir andı. Set ekibinden biri İngiliz anahtarını yere düşürmüş arkadaşlar. Bunun yanında neden başka bir çekimin kullanılmadığına dair de pek bir fikrim yok. Biliyorsunuz bu sahneler yedekli çekiliyor. Görünen o ki yönetmen en çok buradaki oyunculuğu beğenmiş. Erhan'cığım bu sahneyi çekiyorlar, tamam, çekimdeler, setteler. Aslında Starling çocukluk hikayesini anlatırken flashback yapacaklarmış. Bunun çocukluğunu görecekmişiz filan. Onun çekiminde Montana'da olacakmış, tamam mı?
Hı.
Abi öyle bir oyunculuk olmuş ki zaten çok senin işte söylemiştin ya müthiş bir atmosfer o ortam filan. O atmosferi solumuşlar, çekmişler, bitirmişler. Yönetmen abi şey diye duyuru yapmış. Çocuklar demiş galiba Montana'ya gitmemize gerek yok. Geçmiş olsun filan.
Vay, daha yani hiç kurguya şeye bilmem neye bakmadan yani.
Yo yo, direkt direkt oraya atmışlar abi. Demişler ki yani flashback koyarsak böyle bir sahneye, böyle bir oyunculuğa ayıp olur demişler herhalde.
Abi çok iyiydi ya. Bir de bu filmde benim ilgimi çeken şey neydi biliyor musun?
Hı.
O iki karakterin donuk buz mavisi gözleri abi. Aslında beni yani etkileyen şeylerden biri de belki bu çekim tekniği ya da bu anlatım biçimi mi diyelim ne diyelim.
Kamerayı nereye koyduğun abi senin duruşunu belirliyor. Hiç bunun lamicimi yok. Onun etkisi direkt seyirciyi konumlandırmış oluyorsun. Ve bu da bir duruş abi. Bu adam da böyle bir dokunuş yapmış ve yani helal olsun yapmış yani.
Hissetmemiştim yani, anladın mı? Gözümüze sokmamış ama başarılı olmuş.
Devam. Söz konusu çekim açıları diğer tarafta Hannibal'ın her şeyi bilmesi mevzusunu da destekliyordu. Bu da filmin önemli bir parçasıydı. Yakın plan kullanımı filmin afişine kadar etki etmişti. Afişteki güvenin sırtında kuru kafaya benzer bir desen vardı. Aslında bahsettikleri güve gerçek hayattan alınma. Acherontia Styx isminde bir güve. Sırtındaki desen de afişteki gibi olmasa da kuru kafayı andırdığından kuru kafa güvesi olarak da geçiyor. Hatta sette kullandıkları güvelere kuru kafaya daha çok benzeyen kostüm giydirmişler. Evet, güveye kostüm giydirmişler. Afişte gördüğünüz fotoğraf ise Salvador Dali'nin Magnum fotoğrafçısı Halsman'la yaptığı bir çalışma. Enstelasyon Dali'ye aitti. 7 kadın modelden bir kuru kafa figürü oluşturmuştu. Eserin adı da In Voluptas Mors, yani ölümden alınan haz diye çevriliyor. Döneminde büyük tartışmalar yaratmış bir işti. Devam. Anthony Hopkins Hannibal karakterini 2001 uzay macerasındaki HAL 9000'e benzettiğini söylemişti. Akıllı, bilgili, aşırı tehlikeli ve ölümcüldü. İzlemek isteyenler için Kubrick serimiz ekranın sağ üst köşesinde. Lecter'ın zekası ve bilgisi üzerine de yeri gelmişken bir örnek verelim. Senatöre katilin adını verdiği kısımda Louis Friend diyordu. Bu filmin yazarının bir dokunuşuydu. Kitapta isim farklıydı. Louis Friend ismi Iron Sülfid'in bir anagramıydı. Yani harflerin yerini değiştirdiğinizde Iron Sülfid çıkıyordu. Bu maddeye yakıştırılan isim de aptal altınıydı. Yani Doktor Lecter senatör ve tayfasına Altın sandıkları bir bilgi verip onları aptal yerine koyuyordu. Brooke Smith yani senatörün kızının esir tutulduğu bölümlerde ayrıca gerilimliydi. Gece görüşlü gözlük detayı filan aklımıza almıştı. Buradaki kuyu dekorunda oyuncunun girip çıkması için küçücük bir bölme vardı. Rolü için 10 küsür kilo olan Brooke'u oldukça zor bir set takvimi bekliyordu. Alın bu bilgileri ne yaparsanız yapının kralı geliyor. Starling'in ilk kurbanının evini gezdiği şu sahnede müzik kutusunun içinde çalan melodi Mozart'ın Sihirli Flüt Operasıymış arkadaşlar. Bu operada bir kadının kaçırılma hikayesi söz konusuymuş. Yüzeysel bir inceleme yapabildim. Opera bilen değerli takipçilerimizi yorumlara bekleriz. Filmden geriye unutulmaz repliklerde kalmıştı. Hannibal Lecter bir kurbanı için onun ciğerini biraz fava yani bakla ve şarapla yedim diyordu. İnsanın kanının çekildiği bir andı. Bir yandan burada bahsettiği malzemelerde ilk antidepresanların etken maddesi tyraminle bağlantılıydı. Tyraminin elde edildiği şeyler arasında tavuk ciğeri, bakla ve şarap vardı. Yani buradaki replik bize Dr. Lecter'ın ilk antidepresanların üretiminde çalıştığını gösteriyordu. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Umarım etken maddeleri de doğru şey yapmışımdır. Baktım Wikipedia'lardan ama.
<laughs> Böyle bir atıyoruz tutuyoruz ama hep bir şey acaba var değil mi? <laughs>
Vallahi bizim lobotomici şeyler, hocalar falan bir baksın ya. Bir, yani yorumlarda şeyse, abone olun yapayım. Abone olun, yorum yapın bilmem ne. Yorumlarda düzeltirseniz hocam sabitleyeceğim. Teşekkürler. Devam. Oyuncuların oynamaktan, filmcilerin çekmekten imtina ettiği ilk kitabının uyarlaması Michael Mann'e rağmen batan Kuzuların Sessizliği 19 milyon dolara çekildi. Dönemine göre uygun bir bütçeydi. Daha ilk haftası neredeyse kendini amorti edecek kadar gişe yaptı. Gösterimden kalktığında 270 milyon dolardan biraz fazla gişe yapmıştı. 1991'in en çok gişe yapan 5. filmi oldu. Geçen haftalarda anlattığımız Terminator 2'yi hatırlarsanız 500 milyon dolar gişe yapmıştı. 5 hafta boyunca gişede zirveyi kimseye kaptırmadı. İlk 5'te Terminator 2, Robin Hood, Güzel ve Çirkin ve Hook gibi fantastik filmler varken böylesi bir başarı bir psikolojik gerilim için çarpıcıydı. Oscar alan ilk korku filmiydi. Hatta ilk ve tek olabilir. Bilemiyorum. Bilenler yorumlara. En iyi film, yönetmen, aktör, aktris ve senaryo ödüllerini alarak akademi ödüllerinin Big Five'ını yani büyük beşlisini alan tarihteki 3. film oldu. Guguk Kuşu da bunlardan biri. O da şurada. Anthony Hopkins, yönetmen Jonathan Demme ve senarist Ted Tolley ilk kez Oscar'a aday olup ödül almışlardı. Jodie Foster ikinci kez Oscar almıştı. Bu isimler için kariyerlerinde unutulmaz bir dönem yaşanmış oldu. Tahmin edersiniz ki Kuzuların Sessizliği onlarca listede üst sıralara yerleşti. Takip eden yıllarda türünün en iyi örneklerinden biri olarak gösterildi. Hannibal Lecter karakteri tüm zamanların en iyi kötü karakterleri arasında. Dizileri çekiliyor, action figürleri filan satılıyor. Filmi izlerken dikkatimi çeken, İngilizce kaynaklarda da pek rastlayamadığım bir detayı paylaşmak istiyorum. Hannibal Lecter kafesteyken kitap okuyordu. Kitabı araştırdım, buldum. İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren İtalyan Şiiri isimli bir kitap. Buna ek olarak yaptığı çizimler sorulunca Floransa'daki bir yapıdan bahsediyordu. Peki Lecter ikinci filmde Nereye kaçıyordu? Bir sonraki Hannibal bölümünde görüşelim. İkinci, üçüncü filmleri Hannibal ve Kızıl Ejder'i, yani seriye göre 1 ve 3'ü tek videoda anlatmak istiyorum.
En son sahnesi bile çok iyi ya. En son hani Jodie Foster'la telefonda arıyor ya. O sonra kalkıyor ve avının peşinden gidiyor. Jodie Foster da orada Doktor Lecter, Doktor Lecter, Doktor Lecter diyor.
Aynen sayıklıyor.
Orada bile geriliyorsun yani. Sanki sinemadan çıkınca senin arkandan yürüyecekmiş gibi hissediyorsun yani. Sana o hissiyatı veriyor yani.
Şöyle bir karakter düşün ya. Korkuyorsun, tiksiniyorsun, saygı duyuyorsun.
Karşına çıksa hani desek ki sen kendi beynini aç, ben bunu yiyeceğim. Sen kendi beynini direkt böyle açıp buyur abicim <laughs> dersin.
Buyur hocam. Biz zaten İzmirliyiz hocam, sövüşüyoruz falan. Devam. Bundan sonra kanalın kapak fotoğrafına bu haftaki videoyu yazıyorum ya. Gelecek programı da yazacağım. Sinema gibi. Oradan bakarsınız, filmi izlersiniz, bölümünü izlersiniz. İsterseniz.
Güzel yaptım vallahi hakikaten. Cuma akşamı güzel bir böyle sinema gecesi yapıp bir gün önceden o filmi hatırlayıp cumartesi de senin güzel anlatımınla alın bu bilgileri bunlarla. <laughs>
Erhan'cığım teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık, eline sağlık.
Eyvallah. Görüşürüz haftaya.
Arrivederci.
Arkadaşlar yorum yapın, beğenin, bir de paylaşın ya. Paylaşırsanız iyi olur. Eksiklerimiz, hatalarımız varsa aşağı yorumlara yazın. Yorumlara sabitleyeceğim. Görüşürüz haftaya. Kendinize iyi bakın. 81'de ilk tak. Arkadaşlar Rises dedim pardon. Ve Hannibal Rises.
Rises dedin yine. Hannibal Rises dedim, pardon, bir daha söylüyorum. Hannibal Rises.
Bir şekilde kendimi linç ettirmek istiyorum demek ki ya. Ben de böyle bir ruh hastasına dönüştüm. Yapacak bir şey yok.